Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Madrid paketinden açılış yapacağız. Gördüğünüz üzere ben daha öncesinde biraz açılım yaptım. 21 top açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Gaza geldim. 33 top daha açacağız. Çıkartmak istiyorum buradan. Luis Figo ve Seedorf'u çok istiyorum. İkisini de beğendiğim oyuncular. Raul gelmesi de olur zaten. Şöyle göstereyim. Raul'e zaten yerimiz yok. Ama Seedorf ve Figo gerçekten kullanışlı kartlar olacağı için onları istiyorum. Her iki Figo'yu biliyorsunuz, zamanın efsanevi kaptanlarından birisi. Seedorf da orta saha özellikleri mükemmel olan, oyunun içinde bulunan bir oyuncu olduğu için Seedorf'u da istiyorum. Figo'yu da istiyorum arkadaşlar. Bu da benim full kadrom. Ben de o sırada bir tüf tüfümü yakayım arkadaşlar. Tüf tüf dediğim cigara anlamayacaklar için söylüyorum. Sonrasında topumuzu açalım. Umarım 33 topta çıkar gerçekten. 33 top açmak bile 500 liraya tekabül ediyor arkadaşlar gerçekten. Yani 33 de değil, 32 top. Bende 70 My Club vardı. Üstüne eklenince 33 oldu. Tüf tüfümüzle yaktığımıza göre arkadaşlar başlayabiliriz. Hızlıca bakalım ilk toptan ne geliyor hocam. İlk topta ışıklar var. Her zamanki gibi başıboş devam ediyoruz. Doğru ya, hızlı hızlı açacağım. Hiç kemküm etmeyeceğim arkadaşlar. Hızlı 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 basacağız. Yine yok. Yine yok. Alıştık hocam, alıştık. Bu oyun diyor ki sen bana vereceksin kardeşim. Para vereceksin. Ben sana top falan vermiyorum. Oyun hep böyle diyor arkadaşlar. 30 top bak. 3 top eridi bile. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kaç top var şu an totalde orada? 126 top var. 94 topa, 96 topa kadar düşeceğiz. Yine boş hocam. Yine boş. Gerçekten keyifsiz oluyor bu top açılımları benim için. Hadi artık gel be. Gel be, erkenden gel de sevinelim. Belki bir tane daha çıkartma şansımız olur. Sevinelim, sevinelim istiyorum. Gel hadi, 100 topa düşmeden gelmen lazım artık. En çok bizi beklettin. En çok biz açtık buradaki toplardan. Camavinga geldi. Yakın çevrede dolaşıyoruz şu an. Yine ışıklarımız var. Her zamankinden. Hocam bunun bir totemi, mantığı, tabusu falan bir şey yok mudur ya? Yok mudur be hocam? Bize de bir oyuncun yok mudur? Yokmuş arkadaşlar. <clears throat> Bu biraz dönsün, ben de bir içime çekeyim tüf tüfümü. Hop, 8 top eridi gitti bile. Hala tık yok, ses yok, soluk yok arkadaşlar. Hala ses soluk yok. Açıyorum bir tane daha. Ne geliyor hocam? Boş geliyor, baş geliyor. Başı çekiyoruz ama Madridliler, Madridli değilmiş bu. Madridli sandım. Hocam 20-24 top. Son 24 top. Hadi bakalım. Yine yok. Bu oyun diyor ki ben sana açtırmıyorum kardeşim. Sen 150 top açacaksın diyor. Sen 150 top açıp çıkaracaksın diyor.
Başkalarına 8 topta, ilk 10 topta falan çıkıyor arkadaşlar. Bizim hesapta mı bir şanssızlık var, bizde mi bir yamukluk var onu anlayamadım. Çözemedim hala. Ciddi anlamda söylüyorum bunu. Ben hala çözemedim. Gerçekten bizde mi bir yamukluk var? Aa geldi arkadaşlar. Ne geliyor? İlk hepimiz geliyor. Kim geliyor? Figo gelsin lütfen. Figo'yu istiyorum. Figo. Figo mu geliyor? Kim geliyor? Figo mu bu? Evet. Hayır, Camaving ne Camavinga'sından Seedorf'muş bu ya. 10 numara sanınca, 10 numara gelince bir Figo sandım ya gerçekten. Büyük takla geldik ama olsun, Seedorf'u çıkarttık. Mükemmel. Mükemmel. Umarım şu kalan toplarda da Figo erkenden gelir arkadaşlar. <laughs> Figo sandım. 21 topumuz kaldı. Hadi, hadi hocam peşine bir tane daha yapıştır. Diyor, o kadar da isteme evladım diyor. Bir tane verdik. Seedorf çıktı en azından. Ama Figo'yu da istiyorum arkadaşlar. Yani bir sürpriz yapsa çok güzel olur. Millet 8 topta 10 topta 2 tane çıkarıyor. Bize de verse kötü olmaz yani. Biz de istiyoruz. Biz de insanız yani, değil mi? Biz de insanız hocam. Yani bir tane daha gider mi o sahanın ışıkları? Gitmez gibime geliyor daha. Yani kem küm etmeden açıyorum zaten arkadaşlar. Seedorf'u da fulleriz zaten, buradayken gösteririm size. Hocam bir kere daha verir misin be? Bir kere daha verir misin be? Hadi be. 2 tane çıkart bari. O kadar para harcadık yani. 2 tane ver bari. Yok hocam. Yok hocam. Kim bu? Kroos geldi. Yakın çevrede geziyoruz ama yakın çevrede geziyoruz. Oyuncu sayısı da azaldığına göre çıkma ihtimali biraz daha yükselmesi lazım. Di Maria da varmış paketin içerisinde. Di Maria'yı da unutmamışlar Madrid paketine koymayı. Yine ışıklar var. 9 numara kimdir bu? Ibanez. Hocam kim geliyor? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Düşürmeden ver hocam. Düşürmeden ver derken yine yok. 4 numara. Inigo Martinez. Biraz izleyelim şöyle ekranları. Yine yok hocam. Alıştık artık hocam. Boş geçmeye alıştık. Allah'tan Seedorf çıktı da 4 yıldızlı bir oyuncu geldi. Kim bu? Kimdir bu? Aa, Ramos geldi lan. Ramos'u da koymuşlar. Madrid paketi falan dememişler. Eski Madrid'de oyuncularını da eklemeyi unutmamışlar. Güzel. Güzel hocam, eski Madrid'de oyuncuları falan koymanız hoşuma gitti. Ramos'un falan çıkması oradan, Di Maria'nın orada olması. Mesut Özil'de var mıdır acaba? Özil'e bakalım arkadaşlar. Onu da koymuşlar mı acaba? Pepe var. Jesus Navas. Sahil Nacho var zaten.
Gerçi Özil kaç seviye olur ki? Kaç reytingde olur yani? Damela falan var. Bakalım hocam. Kudüs var. Kluivert. Enteresan tipler var. Ben göremedim şeyi. Özeli belki düşüktür. 71-70 falandır da bilmiyorum. Hadi hocam 11 top kaldı. Bir tane daha ver be. Biliyorum çok çok şey istiyoruz da. Bir tane daha ver be. Figo'yu ver be. Figo'yu istiyorum. Figo'yu ver be. 10 top kaldı hocam. 10 tane vurur muyum? 10 tane vurasım yok ya. Tadım kaçar öyle. Hiçbir şey çıkmaz falan yani. Tadımızı kaçırmayalım. 10 topu da tek tek açalım. Tadımızı kaçırmayalım dediğim gibi. Hadi be hocam. Hadi be. Bir tane daha be. Bir tane daha be. Üzme lan bizi. Üzme be bizi. Üzme bizi be. Hadi be. Üzüleceğiz arkadaşlar belli. 11 numara kim bu? Marco Asensio. 404. 100 topa son 4 top arkadaşlar. Yani 50 topta 2 tane çıkaramamak gerçekten üzücü. Bir tane Seedorf çıktı. Onda da Figo'yu istiyordum zaten. 17 numara kim bu? Lucas Vazquez. Hocam gelir mi? Gelir mi hocam? 100 topa düştük neredeyse hocam. Hadi be hocam. Hadi be hocam be. Hadi be hocam be. 102 top. Bak 100 topa ramak kaldı. Hadi be hocam. Hadi be hocam. Yok yine gelmedi. Kim bu? Kudüs geldi. İsmini söyledik. Figo gelir mi be? Figo. Figo istiyoruz. Figo hocam. Hocam son topta falan bir acayiplik yap. O top bize çıkart be. 100 topa geldik arkadaşlar. 100 toptan düşüyoruz. 100 toptan düşüyoruz. 99. top. Yani bizim açtığımız 51. top yapar. Kim bu? Anthony Lopez. O da kim? Ben bir soluklanayım şurada. Daraldım. O sırada bir top daha dönsün arkadaşlar. Başı çektik yine. Son iki topumuz mu kaldı? Aynen öyle. Son iki top arkadaşlar. Yavaştan geldik kapanış yerine. Gelir mi bir tane daha? İmkansız görüyorum ben zaten. Son bir topumuz kaldı. Seedorf'u çıkarttık sanırım sadece buradan. Kötü oldu ya sadece Seedorf. Ben burada Figo'yu da istiyordum. Raul'ü de istiyordum gerçekten. Üzücü yani. Üzücü hocam. Son topta verir mi? Öyle bir şey yapar mı? Tabii ki de yapmaz yani. Ne bekledin ki? Vereceğini mi sandın? Hata bizdeydi arkadaşlar. Saatte 10 oldu bu arada herhalde gece. Neyse şu şeyi fullleyelim arkadaşlar.
Seedorf'u fullleyelim bir. Buradan bakmayalım ona. Takımdan bakalım. Seedorf'u da fullleyip bir özelliklerine bakalım hocam. Şu yeni gelen oyuncular da bu arada bir şey yapmamız lazım. Şuradan da genel derece diyelim. En aşağı inelim. Eski oyuncularımızı da silelim arkadaşlar. Eski dedim. Kullanmadığımız Ersin Destanoğlu kalsın. O benim özel yatırımımdır. Takımın kaptanıdır. Başı şeker. Onu da hiç ellemem, orada kalır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada ona şut gücü falan basmıştım ben. Dribbling falan atıyor. Onu kaleci olarak basmadım. Ben <laughs> bir forvet olarak bastım. Yayınlarda falan kullanıyorduk. Bilenleriniz vardır zaten. Şöyle hocam ver bunları. Nunes falan hiç umurumda değil. Kroos'u ver. Tchouaméni ver ver ver. Cucurella'yı verme ama o özel oyuncu. Seedorf'umuzu orada yanlışlıkla silmeyelim. Seedorf'u da. Neyse bayağı bir şey elde ettik zaten. Seedorf'u da bir kitleyelim şöyle. Kilitle. Seviye antrenmanına geçelim arkadaşlar. Bayağı da bir şeyimiz birikmiş zaten. Şunlardan basalım. Binlik basalım biraz. Şöyle 35'ten de basalım. Ön izleme kaç? 32 kaç? 62 tane ilerleme puanı alıyormuş Seedorf. Kullanacağım bir oyuncu gerçekten. Oyuncu ilerlemesi diyelim. İstatistiklerden direkt otomatikte atlıyoruz arkadaşlar. 99 oluyor zaten. Alçaktan pas, yüksekten pas güzel. Bir göbek olur. Defansif katılım güzel. Şut gücü 90. O da güzel. Dayanıklılığı da var. Her şey güzel. Genel itibariyle şöyle 12, 8, 4, 8, 7 zaten. 0, 12, 8, 4, 8, 0, 7 oluyor. Zaten aynıdır. Buradan çeksek acaba bir şey yapıyor mu? Etkiliyor mu? Etkiliyormuş arkadaşlar. Şöyle bakalım tekrardan. Tamam, bir hatamız eksiğimiz yok. Buranın özelliklerine de bir tur daha bakalım. Yine bir hatamız eksiğimiz yok. Şut gücü de gayet güzel. Onaylıyoruz arkadaşlar. Seedorf'umuzu da basıyoruz böylelikle. Neyse en azından Seedorf çıkarttık. Raul'e gerek yoktu zaten çok. Şu an Seedorf'tan mutluyum. Seedorf'umuz var. Arkadaşlar Seedorf'umuz var. Şöyle oyun planı listesi diyelim. Gelelim burada ben hangi takımı kullanıyordum en son? 4-1-2-3 kullanıyordum sanırım. Aynen bu kadroyu kullanıyordum. Seedorf ofansif orta saha oynuyor mu? Oynuyorsa süper olur. Gerçekten ofansif orta sahada oynatmak isterim. 96 idi değil mi Seedorf? 96 idi aynen. Ofansif orta sahada oynuyor mu hocam? Vallahi oynuyormuş Seedorf'u ofansif orta sahaya yapıştırırım. Hangi ayaklıymış Seedorf? Sağ ayaklıymış. Onu şuraya koyarım hocam. Seedorf'u da orada oynatırım yani. Gayet güzel özellikleri var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazlası için abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.